Başladı mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur, önce ben konuşacağım. Önce ben konuşacağım, sonra sen. Biraz böyle ezik gibi oldum ama yarım çıkıyor mu? <laughs> Ha, şöyle durayım.
Good, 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 good. Could you be the one?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökçe Kesen. Biraz eğilmem <laughs> gerekiyor beni görebilmeniz için. Bugün sizinle yine kuzenlerimle bir araya geldiğimiz için güzel bir soru soracağız. Yani ben onlara soru konuşamadım. Bugün yine kuzenlerimle bir araya geldim ve ben onlara soru soracağım. Yani bir takım kelimeleri soracağım. Bakalım onların aklına ne geliyor, onların kelime dağarcığı nasılmış onları öğreneceğiz. Videoda ben görünmesem de olur. Zaten onları izleyeceksiniz. Önce birinden başlayacağım. Sonra diğerinden başlayacağım. Diğeri ona etkilemesin diye ona kulaklıkla müzik dinleteceğiz. Sonra ona soracağız.
Arkadaşlar şöyle mesela şimdi ben yanlışlıkla soruların bir tanesini gördüm. O yüzden kulaklığı bana takacaktı. Ben duymadığım halde o da Zübeyir'le söyleyecek.
Sonra onun etkisiyle zaten hatırlamayacak. Kafasında çok fazla müzik olacak.
Evet. Ben biraz yorgunum, dağıldım. Ay, neredeyse bunu takmayı unutuyordum.
Ha, unuttum.
Evet, doğum günü hediyesi olduğu için bunu takmadan video çekemeyiz. Mümkün değil.
Uğur getiriyor ona. Arkadaşlar gördünüz mü, fark ettiniz mi? Böyle yaklaşınca büyüyorum. Uzaklaşınca küçülüyorum. Büyük küçük, büyük küçük.
Arkadaşlar şöyle bakın, kolyem rengarenk. Ne rengarenk.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Ben kulaklığımı takacağım. Şarkıyı sevdim.
Tamam, başa al müziği.
Tamam, ay.
Sonuna kadar açacağız.
Gel gel hübelere gel.
Ne alakası var gel gel.
Gel gel gümüle gel mi?
Böyle gel.
Gel gel hübelere gel gel gel.
Gümüle ne demek?
Bilmiyorum ki.
Tamam.
Öyle.
Arkadaşlar ben hiçbir şey duymayacağım. Ben böyle yaptığımda gelmiyor sesim bana.
Ben zaten senin müzik dinleyip dinlemediğini duyabiliyorum.
Tamam mı?
Geliyor bana onun sesi. Evet, hadi.
Tamam.
Evet Zümra'cığım, nasılsın?
Arkadaşlar ona bakmayın. Siz sadece bize bakın, değil mi?
Evet. Nasılsın?
İyiyim. Hadi artık soruları sor.
Tamam. Sarı ne demek? Ne geliyor aklına sarı deyince?
Böyle sarı, civciv.
Sarı. Biraz düşün bence.
Ne ya?
Sarı renk mi geliyor aklına? Civciv de sarı olduğu için o mu geliyor aklına? Tamam. Ben söyleyeyim mi ne demek? Hint kıyafeti. Hani anneannen sürekli izliyor ya.
Sarı kıyafet.
Hayır.
Hiç izlemedin mi?
Aklıma geleni söylüyorum.
Ha, tamam.
Bir dakika, yanlışlıkla çıktım.
Sarı kıyafet, sarı elbise, sarı pantolon.
Heh, tamam.
Şimdi tamam. Onu geçiyorum. İkinci sorumuz. Asterox ne demek?
Asparagus.
Asterox.
Asparagus sarı güç.
Evet. Bildin. O mu geliyor? Reklam mı geliyor aklına?
Asparagus sarı güç geliyor ama anlamamız için her şeyi yapıyorlar.
Nasıl yani?
Şimdi şöyle, adamın sesini durduruyorlar 5 saniye.
Evet.
Konuşabiliyor. Sonra duruyor, diğer adam konuşuyor, reklam bitiyor.
Hmm. Peki. Maksimum ne demek? Ne geliyor aklına? Maksimum.
Işık hızı.
Hız mı geliyor aklına? Maksimum ışık hızında diye bir şey mi duydun yoksa daha önce?
Bir dizide duymuştum.
Söyleyeyim mi ne demek? En yüksek gibi bir şey.
100.000 bir yok.
Hayır. Mesela nasıl söyleyeyim sana? Aynen mesela maksimum hız. Aslında bir nevi doğru bildin kız. Çak. Doğru bildin sayılır. Güzel. Öbürüne geçiyorum. Uzay ne demek?
Karanlık, galaksiler var.
Wow.
Dünya,
Yani ne demek olduğunu biliyorsun.
sonra güneş,
Evet.
Jüpiter.
Başka?
Aklıma başka bir şey gelmiyor.
Müthişsin. Bunu da bildin. Öbür soruma geçeyim mi?
Evet.
Şüküfe ne demek? Şüküfe.
Yani,
Evet, biraz düşünebilirsin.
kafe.
Kafe mi geliyor aklına? Başka bir şey geliyor mu?
Gel.
Söyleyeyim mi ne demek? Çiçek demek.
Aa,
Evet. Yeni.
Bir dakika durun.
evet.
Durdurulmuş sanki.
Hayır, çekiyor. Devam ediyor.
Ha.
Öbürü. Sıradaki soru. Temcit pilavı ne demek?
Pilav geliyor aklıma.
Pilav doğru. Biraz yardımcı olalım dedim.
Bulgur pilavı. Bulgur pilavı diye biliyorum.
Başka?
Arkadaşlar bana destek olmak için kanala abone olup like atın.
Tamam.
Devam ediyorum. Ego ne demek?
Ego.
Gel gel Hübere gel. Gel gel Hübere gel.
Hiçbir şey gelmedi.
Gelmiyor mu?
Hübere gel.
Tamam. Peki ciao bella ne demek?
Gel gel Hübere gel. Gel gel Hübere gel.
Sus kız.
Barbie geliyor aklıma.
Barbie bebek mi? Ciao bella deyince Barbie bebek mi geliyor aklına? Tamam. Lanet ne demek?
Lanetlenmek
Kötü bir kelime yani, değil mi? Lanetlenmek ne demek ki? Yani
Bir büyücü varsa
yapabilir böyle şeyler. O yüzden arkadaşlar büyücü olmaması için kanala abone olup like atın.
büyücü olmamak için kanala abone mi olsunlar?
Evet.
Peki. Şimdi sana bu kelimeyi çok duydun. Söylüyorum. Özellikle büyük anneanne söylüyordu. Uyma çocuğa. Ne demek o?
O çocuğa uyma. O çocuk kötüdür.
Hayır. Bilemedin.
Aklıma geleni söylüyorum ha.
Ha tamam. Özür dilerim. Benim hatam. Seni göremiyorum.
Arkadaşlar şimdi şöyle. Ben hani bazılarını bilemiyorum ya.
Hı.
İşte acaba kanala abone olup like atmadığınız için olabilir mi?
<laughs> Benim böyle şeyler hiç aklıma gelmiyor ama.
<laughs>
Hep de senin geliyor. Olabilir. Demek ki like atsalar bilebileceksin. Bence şu an atmışlardır. Öbür soruya geçiyorum. Astronot ne demek?
Uzayı keşfeden adamlar geliyor aklıma.
Şaka yapıyorsun. Çak kız. Müthişsin. Peki veteriner ne demek?
Köpekleri iyileştiren doktorlar.
Çak. Bu da doğru. Cimri ne demek?
Şimdi şöyle aklıma gelen hiçbir şey yok.
Cimri. Böyle parası var ama vermiyor demek.
Zengin.
Zengin ama harcamaktan hoşlanmıyor. O demek.
Yoksa parası gidiyor.
Evet. Peki kibirli ne demek?
Çok nazik. Aklıma geliyor.
Çok nazik mi geliyor?
Nazik geliyor. Kibar oluyor.
Kibirli.
Kibar.
Var mı geliyor aklına? Yani kelime anlamından yola çıkarsan olabilir. Peki naif ne demek? Naif.
Zayıf.
Zayıf gibi bir şey mi geliyor? Peki ızgarella ne demek?
Izgara köfte geliyor aklıma. Şu anda o koktu biliyor musun?
Gerçekten mi? Acıktım gibi mi? Peki algida ne demek?
Dondurma.
Markası. Peki Haribo ne demek?
Aklıma Haribo diye isim geliyor.
Haribo. Haribo deyince mi?
Peki acısını çıkarmak ne demek?
Gel gel hübele gel. Gel gel hübele gel.
Böyle içinde bir acı varmış, onu çıkartıyor.
Peki başına çorap örmek ne demek?
Başına çorap vermek.
Evet. Ne demek?
Arkadaşlar çok komik şu anda.
Hadi seni bekliyoruz. Ablan seni kızacak şimdi.
Hadi sor.
Başına çorap örmek ne demek?
Böyle hiç saçın yokmuş. Anneannenden ya da annenden istemişsin, çorap getirmişsin mesela.
Hmm.
İpi şeyi de getirmişsin. Saçını örmüş. Dın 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 dın.
Ha, saç olmadığı için iple çorap mı örmüş?
Hı hı.
Güzel. Peki Laz ne demek?
Hübele gel. Gel gel hübele gel.
Laz ne demek?
Laz böyle aklıma geliyor. Tekerlek patlamış gibi birisi patlatmış gibi.
Tekerlek patlatmış gibi. Ses gibi mi? Ses çıkmak gibi mi? Öyle bir şey mi hissediyorsun?
Hı hı.
Huu komşu.
Ne oldu?
Eğleniyor musun? Oturmaya mı geldik?
Eğleniyorum.
Sıra. Evet Zümra Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Görüşmeyeli nasılsınız?
Yani normal.
Neler yapıyorsunuz Zeki kız?
Ne yapalım? Canlı derslere giriyoruz. Ödevleri yapıyoruz. Defterlere yazı döküyoruz.
Sürekli yazı yazma. O, bu.
Yok, sürekli yazı yazmıyoruz. Sadece bir ders yazıyoruz. Bütün gün sadece bir ders, sadece bir ders yazı yazıyoruz. Elimizi yazı yazması güzelleşsin diye.
Hmm. Benim yazım güzel mi?
Güzel, seviyorsun yazını, okuyabiliyorum ben. Ama bazı şeyleri okumaya da biliyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü herkese el yazısı farklı olduğu için okumayabiliyordu.
Tamam. Şimdi benim bir sorularım var. Size hazırladım. Bu soruları ben size soracağım. Siz de cevaplayacaksınız. Yani şöyle söyleyeyim. Ben sana bir kelime söyleyeceğim. Sen ne hissettiğini söyleyeceksin.
Tamam.
Tamam mı? Yani aklına ne geliyor? Doğru kelimeyi de söyleyebilirsin mesela. Arada gözün oraya kayıyor çakal. Söylüyorum.
Evet.
Sari ne demek?
Sarı mı?
Sari
Sarı.
ya da sare. Aynı anlama geliyor. Sare, sari.
İsim.
İsim mi geliyor aklına?
Sare.
Kız ismi gibi mi?
Evet, kız ismi gibi. Benim annemin yani benim anneannemin bir tane yakını var, tamam mı? Onun da torunu onun ismi de aynı.
Onun ismi de mi Sare? Ha, Sare onun ismi.
Ha, Sare.
Tamam.
Bilemedim.
Tamam. Peki Asterox ne demek?
Gel böyle.
Asperox. <laughs>
Asperox.
Gibi. Reklam değil.
Ne o? Reklam mı? Ne ki o reklam?
Reklam. Asperox sarı güç.
Evet, ben yanlış yazmışım biliyor musun?
Evet.
Senin söylediğin kelimeyi yazacaktım aslında. Şu an fark ettim.
Evet.
Asperox mu?
As, Asperox sarı güç.
Asperox. Nasıl bir şeydi o? Evet. Çok özür diliyorum. Kelimeyi yanlış yazmışım. Galiba sen doğru yazıyorum. Nasıl söyledik bile bilmiyorum. Maksimum ne demek?
Hızda. Maksimum güç. Çok hızlı.
Çok anlamına geliyor yani.
Evet.
Doğru. Peki uzay ne demek? Ne geliyor aklına?
Boşluk.
Boşluk.
Evet.
Sadece
Kapkara nokta noktalı bir boşluk.
içinde bir şey yok mu?
İçinde var tabii. Güneş var, Mars var. Yani öyle gidiyor.
Onlar ne?
Yani hepsini hatırlayamıyorum.
O söylediklerin.
Venüs.
Evet. Neydi ki o söylediklerin? Ne sayıyorsun şu an bana?
Ciddi misin sen?
Gezegen.
Tabii ki de.
Ciddi değilim. Sana konuşturmaya çalışıyorum seni. Başka? Şüküfe ne demek?
Şükrü. İsim gibi.
O da mı isim gibi geliyor?
Evet, Şükrü.
Evet, şüküfe bir isim aslında. Şükufe de deniyor.
Şükrü de var. Şükrü diye isim var.
Peki söyleyeyim mi anlamını?
Söyle.
Çiçek demek.
Ha.
Menekşe gibi. Peki altıncı sorumuz. Temcit pilavı ne demek?
Yemek.
Tamam.
Sıcaklık. Minik. Bu kadar. Yani aslında aklımda beyaz var, kahverengi falan var renkleri.
Tamam. Ego ne demek?
Ego. Eba. <laughs> Eba'ya benziyor da biraz.
Eba mı geliyor aklına ego deyince?
Evet.
Peki ciao bella ne demek?
Çal bella. Bir kız bir şeyi çalıyor mu gibi geliyor bana. Mesela gitar.
Hmm,
Piyano. Piyano çal.
tamam. Lanet ne demek?
Veya bir şeyi çalıp kaçmak.
Hmm. Ciao bella deyince bir şeyi çalıp kaçmak mı geliyor aklına?
Evet, bir de çal. Böyle çalıyorsun.
Tamam. Lanet ne demek?
Bir şeye bulaştın mı bir daha asla çıkmamak. Yani lanetli bebek gibi. Ona bir kere dokunduğumda daha asla çıkmaz. Lanetli.
Hmm. Yani kötü bir şey.
Öyle. Evet, kötü. Çok kötü.
Peki sana bir soru soracağım şimdi.
Hı.
Bu soruyu şuradan sadece biraz kopya vereyim. Büyük anneanne vardı ya. O hani siz Emir'e dokunduğunuzda falan uyma çocuğa diyordu. Uyma çocuğa ne demek?
Vurma çocuğa. Vurmamak.
Biraz yaklaştım. Başka ne geliyor aklına?
Ya bir şey diyeceğim.
Uyuma çocuğa.
Ben filmde izleyebilir miyim?
Biraz gürültülü bir şey izlemen lazım. Başka müzik açabilirsin.
Bir bakayım ne dinliyorsun? Heh. Bunu izle, bu işi güzel. Güzel.
Değiştirelim. Başka?
Uyuma çocuğa diyordu. Sanki şey diyordu sanki. Böyle onun yaptığını yapma gibiydi sanki.
Tamam. Geçiyorum. Astronot ne demek?
Hani uzayla az önce konuşmuştuk ya.
Evet.
İnsanlar kıyafeti giyip Ay'a gidiyorlar, Mars'a gidiyorlar, astronot oluyorlar.
Hmm. Veteriner ne demek?
Doktor.
Doktor. Ben veterinere gidebilir miyim?
Hayvan. Evet gidebilirsin.
Benim kolum ağrırsa veterinere gidebilir miyim?
Bir dakika, o hayvan şey değil miydi?
Ben bilmem, sana soruyorum.
Kafam karıştı ya.
Senin aklına ne geliyor? O önemli benim için.
Bir yandan hayvan doktoru geliyor, bir yandan da sağlık şeyi. Tamam, sağlık doktoru.
Tamam. Cimri ne demek?
Cimri, sinsi.
Sinsi ne demek?
O kadarını da bilmiyorum canım.
Peki. Kibirli ne demek? Kibirli.
Sakin, sessiz, akıllı. Uslu.
Tamam. Naif ne demek?
Naif. Naif.
Ne geliyor aklına?
Bir şey gelmiyor. Naif. Naif.
Benim aklıma isim geldi mesela. Peki ızgarella ne demek?
Biliyorum onu.
Ne o?
Izgarella. Çıtır çıtır sesi var ya. Izgarella. Bir reklam.
Tamam.
Peynirden bahsediyor.
Peynir reklamı mı?
Evet.
Tamam. Algida ne demek?
Dondurma en sevdiğim Algida Maraş.
Tamam. Haribo ne demek?
Haribo mu? Herobrine gibi geldi bana.
Haribo.
Haribo. Haribo.
Ben bir tane örnek vereyim mi? Kopya vereyim mi?
Ver.
Benim en sevdiğim çilek yok. Benim en sevdiğim kırmızı. Çünkü çilekli.
Dondurma.
Hepinizi ananas gibi görüyorum.
Şey. Nedir? İsmi?
Aa, daha kopya veremem.
Tamam dur ismi. Jelibon. Jelibon.
Evet. Daha ne kadar kopya vereyim? Peki şimdi birkaç tane deyim soracağım sana.
Tamam.
Yani bu kelimeyi söylediğimde aklına ne geliyor?
Şey diyeceğim, bulamazsam ne olacak?
Sende ne çağrıştırıyor? Hiçbir şey olmaz. Sadece senin kelime dağarcığına bakıyoruz şu an.
Tamam.
Acısını çıkarmak ne demek?
Bir şey bıraktın mı bırakma. Eğer biri sana bir şey yaptı mı acısını çıkar.
Sen mükemmel bir detaysın.
Başına çorap örmek ne demek?
Örgü örüyor gibi. Kafasını çorap örüyor gibi. Bere örüyor gibi.
Öyle bir şey mi?
Evet, öyle bir şey.
Başka bir şey geliyor mu aklına?
Yok.
Belki bunu bilirsin. Bir soru daha geliyor. Laz ne demek?
Laz. Karadeniz'e denilmiyor mu?
Evet. Sen de aslında bir
Laz.
yarı Lazsın. Karikatür ne demek?
Çizim. Karikatür çizimdir. Biliyorum ya. Milka Go önceden izlediğimde karikatür çıkıyordu karşıma.
Peki son soru. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır ne demek?
Oo, biliyorum.
Ne demek?
Martı görünce sıcak sanarsın ama sonra hava öyle bir soğuk ki donarsın. Bunu kaç kere duydum.
Helal olsun, iyi bildin. Doğru yanıt verdin ve benden bir öpücük kazandın. Şimdi arkadaşlar böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay. Siz niye hoşça kalın demediniz?
Hoşça kalın.
Ay biz Zülal'i unuttuk. Zülal, video bitti.
Niye söylemediniz?
Unuttuk. Hadi hoşça kal diyoruz.
Hoşça kal.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmazsanız küserim.
<gasps> Güzel. Onun küsmesini istemezsiniz.
Ne kadar ayıp.
Kapattım.